Oho, kahvaltılık çeri domatesleri müthiş, harika harika. Evet, bugün kahvaltıda bunlar var. Ayrıyeten de e, sarımsak, zeytinyağı, e, biber ve domatesler var. Onu böyle güzel kızartıyorsun. Şöyle bandıra bandıra yiyorsun ve harika oluyor. Bugün bunları da soframda, kahvaltı soframda yer vereceğim arkadaşlar. Hatta biraz toplayıp da bir teyzem var, ona götüreceğim. Leman teyzem var Aymakent'te, ona da biraz toplayıp götüreceğim. Oo, bak burada da patlıcanlarım var. Hepsi harika olmuş. Müthiş güzel hepsi. Çeri domateslerim inanılmaz güzel hepsi ya. Esas ne varsa burada var. Öf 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 öf. Bakar mısınız? Harika hepsi ya. Biraz bugün domates toplarken ellerim böyle.